Merhaba arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz çiçeklerin gövdesi ince olduğu zaman tekrar çiçek teliyle güçlendiriyoruz. Bunu size tekrar göstereyim. Bunu indiriyorum ve pensimle düzelttikten sonra tekrar sarıyorum. Bunu bu şekilde sonuna kadar sarıyorum. Bunu sardım, güçlendirdim. Tekrar gövdesinin kalın olması için, orijinalindeki gibi olması için bunlar hazırlamış olduğum orkidelerdi. Pamukla sarıyoruz. Çok sıkmadan aynı kalınlıkta olmasına dikkat ederek pamuğu inceltip sonuna kadar sarıyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde sardım. Sonra şeffaf tutkalımızla tekrar üzerine sürüp daha sıkı sıkı olmasını sağlıyoruz. Eşit kalınlıkta olması için ve sağlam olması için bu yapıştırıcıyı kullanıyorum. Bunu ben daha önce sarmıştım ve kurudu. Kuruduktan sonra Tekrar bandımızla üstünden sarıyoruz.